Kıbrıs Türk Hemşireler ve Ebeler Sendikası Başkanı İbrahim Özgöçmen, Doktor Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi Koroner Yoğun Bakım Ünitesi'nde yatak sayısı sekizden fazla hasta yatışını kabul etmeme eylemine bugün başlayacaklarını açıkladı. Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu Çalışanları Sendikası, elektriğin özelleştirilmesi ve bilinçli olarak batırılan Kıptek'in zararlarının halktan çıkarılması gerekçesiyle süresiz greve gitti. Cumhuriyet Meclisi'nde temsiliyeti bulunan beş siyasi parti başkanı, belediyelerle ilgili yasal düzenlemeleri görüşmek üzere bir araya geliyor. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ve Rum lider Nikos Anastasiadis, on üç Nisan Çarşamba akşamı ara bölgede toplumsal cinsiyet eşitliği üzerine gerçekleştirecek etkinliğe katılacak. Türkiye Cumhuriyeti Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın en büyük tatbikatlarından biri olan Mavi Vatan iki bin yirmi ikiye yüz yirmi iki gemi ve kırk bir hava vasıtasıyla on iki bin personel katılıyor. Sağlık Bakanlığı son yirmi dört saatte toplam on üç bin on altı test yapıldığını, iki yüz altmış altı pozitif vakaya rastlandığını açıkladı.